Merhaba. Bugün Mertçe Sorduk Sohbetler'de Osman abim konuğum. Osman abim benim Gazi Üniversitesi'nden hocam. Bende gerçekten çok büyük bir emeği vardır. Meme konusunda özellikle çok iyi isimlerden bir tanesidir. O yüzden kendisini bugün hem kadınlarımıza destek olalım, detaylı bir şekilde anlatalım. Hem çoğu hastalığın önüne çok ufak nüanslarla geçebiliriz diye çok detaylı bir sohbet için sizler için çağırdık. Abi bu bölümde şunu konuşmak istiyorum. Bu belli dönemlerde rastladığımız birkaç hastalık var. Memenin aslında tırnak içi iyi huylu hastalıkları ancak gerçekten hastaları çok zorlu kıvamlara, çok zorlu yerlere getirebiliyor. Bunlardan bir tanesi periduktal mastit, yani meme dokusunun meme başının etrafında oluşan mastit bir enfeksiyon. Bu gebelikteki mastitle karıştırılabiliyor. O yüzden hani farklı bir hastalık olduğunu buradan söylemek gerekiyor. Bir de granülomatöz mastit. Bu ikisi de gerçekten kadınları çok zorlayabiliyor dönem dönem. İlk önce periduktal mastitle başlarsak bize bir anlatır mısın bunu? Nedir, nasıl oluyor, olma nedenleri nedir, tedavileri nedir?
Hı hı, hı.
Biraz konuşabilir miyiz?
Tabii ki, tabii ki. Şimdi bu iki mastit başlığı aslında emzirme dışı mastit dediğimiz hastalıkların içerisinde yer alıyor.
Hı hı.
Hani mastitlere baktığımız zaman iki ana başlık altındadır. Bir emzirme dönemi, bir de emzirme dönemi haricinde görülen mastitler diye.
Hı hı.
Şimdi periduktal mastitlere geldiğimizde periduktal mastitler meme başının etrafında aslında görülen, meme başının hemen altında görülen ufak mastit, apse ve o apsenin cilde açılmasıyla karakterize bir hastalık.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Toplumda yapılan aslında araştırmalarda yaklaşık %30-35 oranında görülüyor.
Ciddi bir oran.
Ciddi bir oran ama bunların sadece %6 kadarını, %6-7 kadarını biz biliyoruz. Klinik olarak karşımıza çıkıyor. Büyük bir kısmı aslında sessiz seyrediyor. İşte ne oluyor? Meme başının hemen altında bir kızarıklık oluyor, hassasiyet oluyor, sertlik oluyor ama kendiliğinden toparlıyor. Hasta da çok fazla ona şey yapmıyor, dikkat etmiyor.
Dikkat etmiyor. Hı hı.
Ama tabii işte klinik olarak aşikar hale geçenler aslında büyük bir dert oluyor. Şimdi bu periduktal mastit dediğimiz mastit şeklinin hani sebebi ne? Buradaki sebep sigara. Şimdi toplumumuzda kadınlarda da sigara kullanımı her geçen gün artıyor.
Maalesef. Üzülerek.
Maalesef artıyor.
Yani şu, Bu birazdan soracaklar muhtemelen, o yüzden seslerini duyar gibiyim. İçtiğim sigara ile mememin ne alakası var diyecekler.
Evet, evet. İçilen sigara o kadar çok şeye sebep oluyor ki işte östrojen hormonu olsun değişikliğine sebep oluyor. Prolaktin hormonunun değişmesine sebep oluyor. Süt kanallarını döşeyen hücrelerdeki değişikliklere sebep oluyor.
Hı hı.
Bütün bunlara bağlı olarak da ne oluyor? O süt kanalını döşeyen tabakadaki bozulmaya bağlı olarak süt kanalının içinde normalde üretilen, aynı bizim hani ağız içindeki tükrük benzeri çok daha az miktarda, çok çok az miktarda üretilen sıvılar var.
Hı hı. Hı hı.
Onların kanal dışına çıkmasıyla işte bu hastalık tetikleniyor. Normalde o kanalların bütünlüğünün bozulmamış olması gerekiyor sağlıklı bir kadında.
Hı hı.
Ama sigara işte onların bozulmasına sebep oluyor ve ana süt kanallarında gerçekleştiriyor bunu. Ondan dolayıdır ki meme başının hemen etrafında oluyor. O renkli kısmın kenarında ya da hemen altında ortaya çıkıyor. Hani çok küçük, böyle yarım santim, bir santim büyüklüğünde kırmızı renkte, sert, ağrılı kitleler şeklinde ortaya çıkıyor.
Hı hı. Hı hı. Hasta nasıl geliyor? İşte elliyor ve orada ufacık bir
Evet, evet, orada bir şey buldum, elime geldi, bir yoktu bu, kızarık ve çok da dokununca da ağrı yapıyor diyor.
diye geliyor.
Ya da burada işte böyle bir şey çıktı, sivilce zannettim ben önce, ondan sonra kendiliğinden de akmaya başladı diye geliyor.
Hı. Sık. Belki sivilce zannedip sıkanlar bile olabiliyordur.
Yani olabilir tabii ki.
Bilmiyorum.
Hani hastadan hastaya çok değişiyor tabii ki.
Peki siz gördüğünüz an daha bu periduktal ya da işte diğer hastalıklar diyebiliyor musunuz abi? Hani muhakkak diyorsunuzdur da ek tetkiklere ihtiyacınız oluyor mu özellikle meme etrafında?
Ya tabii şöyle, hani muayene edip hastanın hikayesini alınca sigara kullanım hikayesini aldıysam özellikle ya da hasta sigara kullanmıyor ama yaşadığı evde yoğun sigara içiliyor.
Hı hı. Pasif içicilik de neden oluyor.
Yani pasif içicilik oluyor. Bunda da oluyor zaten. Mesela kocası çok fazla sigara içiyor ve evde aynı ortamda yaşıyorlar. Sonuçta hani böyle hastalarım da oldu benim. Sigaraya maruz kalmak buna sebep oluyor. Bu sigara hikayesini alıp memede de bu durumu görünce evet hemen aklıma gelen şey, evet bu muhtemelen bir periduktal mastit. Ama hani bizim kuralımız, hani sen de biliyorsun, memede herhangi bir şikayetle geldiği zaman hasta ne yapıyoruz? İşte hemen bir ultrason mutlaka yaptırıyoruz. Hastanın yaşına göre Mamografi mutlaka ilave ediyoruz.
Hı hı. Edilebiliyor. Evet.
Ve bunlarla tanıyı destekleyip ondan sonra da tedaviye geçiyoruz.
Evet. Bu tanı demişken burada tanı esasında yine biyopsiyle falan bir herhangi bir ihtiyacınız oluyor mu? İğneyle girip biyopsi alma ihtiyacınız ya da böyle çok arada kaldığınız vakalarda tabii ki çoğu biyopsi çeşidine başvuruyorsunuzdur ama bu arada kalınan bir hastalık mı?
Çok fazla arada kalınan bir hastalık değil aslına bakarsan. Hani yerleşim yerine, hikayesine, işte ultrason bulgularına baktığımızda evet bu budur deyip tedavisine başlayabiliyorum.
Baktığımızda.
Ama tabii ki hani bazen işte orada bir kitle oluyor, çok hikayesi tipik olmuyor, kitle çok sert oluyor, kanseri düşündürüyor. Onlar da mutlaka tabii hani biyopsi yapıp tedaviye başlamadan önce tanıyı teyit etmek gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü hani periduktal mastitin tedavisi biraz meşakkatlidir, uzun sürelidir.
Bunu bilmiyorum.
Dolayısıyla hani hastaya vakit kaybettiririz. Eğer altta yatan bir kanser varsa bu tedavi esnasında hastayı boş boşuna oyalamış oluruz.
Hı. Anladım.
Ondan dolayı eğer hani kanser şüphemiz varsa klinik muayene olarak, görüntüleme olarak hani bir şeyler bize ya burada kanser de olabilir diyorsa o zaman mutlaka bir iğne biyopsiyle onun ne olduğunu önce belirleyip arkasından hızlıca tedavisine başlamak gerekiyor.
Peki tedavisi ne?
Tedavisi şimdi şöyle, başlangıç dönemde yani bir kitle var, herhangi bir akıntı olmamış, iltihap toplamamış, apse olmamış, İkili antibiyotik vermek gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tedavisi biraz daha zor. Minimum 10-15 gün kadar bu tedaviyi devam ettirmek gerekiyor.
Hı hı.
Ama buradaki en önemli aslında tedavideki faktör şu. Hastanın mutlak ve mutlak sigarayı bırakması gerekiyor. Hani hastalarla ben hep onu konuşuyorum. Diyorum ki sigarayı bırakmanız gerekiyor. Bırakıyor musunuz? Bırakacak mısınız? Bırakmayacaksanız evet uğraşırız, tedavi ederiz ama tekrar eder bu hastalık.
Abi orada biraz daha radikal olmak da gerekebiliyor bazen. Şöyle anal fistül hastalarında kendimden söyleyeceğim. Anal fistül hastalarında sigara bırakmayan hastayı ben ameliyat etmiyorum. Net. Çünkü bu bir sonuca ulaşmadığın zaman hem sizin isminizi lekelemek kimse lekeleyemez ayrı bir konu ama sizin başarı oranınızı düşürmesine hakkı yok. Çünkü eğer bir hastalığın sebebi sigaraysa ve bunu bırakmadan size tedavi olup sonra devam edecekse o zaman sizin de uğraşmanıza gerek yok.
Tabii ki. Tabii ki.
Vakit harcayın. Çünkü siz zaten dolu, her günü dolu, her gün cerrahi ameliyat yapan ve bunlarla uğraşan insanlar ve çoğu insan uğraştığınız hastalar da kanser grubu, meme kanser grubu. Başkasının hakkına da geçmeye hakkı yok. O yüzden biraz daha radikal konuşacağım. Çünkü sigara Çok affettiğimiz bir şey değil.
Ya şöyle, hani beni biliyorsun, ben sigara içen bir insan değilim.
Evet.
Dolayısıyla hani sigaraya karşı da hep negatifimdir.
Evet.
Hani ben hastalarla, ya tabii şimdi hani bilgilendirmek maksatlı konuşuyoruz insanları ama tabii ki hani benim koyduğum kurallardan bir tanesidir o.
Evet. Evet.
Sigarayı mutlak bırakacaksınız.
Bırakacaksın. Evet.
Hayır, evet, antibiyotik tedavisini başlarım, gönderirim. Ama cerrahiye geldiği zaman sorduğum ilk şey şudur. Sigarayı bıraktın mı?
Bıraktın mı? Evet.
Sigarayı bıraktıysa evet, onun cerrahi kısmında tamamlarım eğer gerekiyorsa.
Evet.
Ama sigarayı bırakmadıysa bunu tekrar edeceğini hastaya söylediğimde hastalar zaten hocam ben sigarayı bırakamayacağım. Hani bırakma şansım yok. Şimdilik ben ameliyat olmayayım. Sıkıntı olursa tekrar görüşürüz deyip zaten ameliyata gelmiyorlar.
Abi yine her zamanki gibi çok kibar, <laughs> çok kibarsınız. Osman abi öğrenciliğimden çok net hatırlıyorum. Muhteşem bir hasta ilişkisi vardı. Çok çok net hatırlıyorum. Hatta meslek anlamında çok özellikle hasta dinlemede, konuşmada çok içimde yeri olan birisidir, öyle söyleyeyim. Şimdi periduktal mastit böyle. Aslında meme başının etrafında ufak apselerle giden, en büyük sebebi sigara olan, tedavisinde de antibiyotik tedavisi, bazen cerrahi gerektirebilen bir hastalık.
Tabii ki.
Bir de bunun diğer kısmı var. Yani gebelik dönemi harici mastitlerde bir de benim o zamandan da hatırlıyorum. Hatta yakın dönemde de bir yakınımın tedavi ettiğiniz bu konuda.
Evet.
Granülomatoz mastit.
Doğru.
Gerçekten baş belası bir hastalık.
Baş belası hastalık.
Yani ben o hanımefendiden çok da samimi arkadaşımdır kendisi. Çok iyi biliyorum. Gerçekten çok uğraştığınızı da biliyorum. Çok şükür şu anda durumu çok iyi ama bunu da biraz bize detaylandırırsanız.
Tabii ki.
Granülomatoz mastit nedir? Çünkü tanısı ayrı bir bela, tedavisi ayrı bir bela. Gerçekten sıkıntılı bir hastalık.
Şimdi burada da yine emzirme dönemi dışında görülen mastitlerden sebebi belli değil.
Hı hı.
Şimdi hani laktasyonda sebep söyledik, işte periduktal mastitte sebep söyledik, idiopatik granülomatoz mastit başlığında sebep nedir bilmiyoruz.
Hı hı. Çok ilginç.
Sebebini bilmiyoruz. İşte ondan dolayı hani idiopatik, hani bilmediğimiz bir sebep var ortada deniyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani tırnak içinde, biraz sonra ona aslında geleceğim.
Hı hı.
Şimdi bu hani nasıl gelişiyor ya da kimlerde oluyor? Genellikle doğum yapmış ve emzirmiş kadınlarda ortaya çıkıyor. Emzirme bitiyor, emzirmenin ardından birkaç yıl geçiyor ve memede bir kitle meydana geliyor. Biraz önceki mastit ne demiştik? Meme başının hemen altında, çevresinde.
Etrafında. Hı hı.
Bu memenin içinde, daha uzakta bir yerde oluyor.
Nasıl bir şey? Ele gelen bir kitle var. Kitle, hani kendi muayene bulgularımı söyleyeyim. Sert bir kitle, düzensiz sınırlı bir kitle. Kitlenin üzerinde ciltte kızarıklık var. Renk değişikliği var, kırmızılık var.
Sanki böyle kanser anlatıyor gibi
Hafif bir ısı artışı olabiliyor.
Hı hı.
Şimdi muayene ettiğimiz zaman bizim en çok korktuğumuz inflamatuar meme karsinomu dediğimiz ve gerçekten hani çok hızlı seyreden, kötü seyirli bir kanser türünü aslında çağrıştırıyor bize.
Evet. Tarif ediyorsunuz, evet.
Yani bulgular o kadar birbirine benzer ki burada. Zaten böyle bir hasta gördüğümüzde hemen sen sormadan söyleyeyim, hemen radyoloğa gönderiyoruz. Ultrason, mutlak mamografi yaptırıyoruz.
Hı hı.
Yaşı ne olursa olsun.
Ne olursa olsun.
Çünkü burada bir kanser şüphemiz var. Mamografisini yaptırıyoruz ve hemen yine vakit kaybetmeden iğne biyopsisini yaptırıyoruz.
Hı hı.
İğne biyopsisi işte bize tanıyı koyduruyor.
Hı hı.
İğne biyopsisi mesela diyor ki bize burada işte idiopatik granulomatoz mastit var.
Hı hı.
Nedir? İşte hani detaya girmeyeceğim çok teknik şeylere ama bir takım hani bu ipuçları vardır orada.
Hı hı.
Onları gördüğü zaman patolog der ki bu granulomatoz mastittir.
Hı.
Tabii burada önemli olan bir ayrım var. Patoloğun yapması gereken. Tüberküloza ait mi? Yoksa değil mi?
Ha, bir de o vardı, evet.
Şimdi tüberküloza ait de aynı şeyler olabiliyor ama tedavi bambaşka. Tüberküloz tedavisi gerekiyor. Ama idiopatik granulomatoz mastitte etken tüberküloz değildir. Onun tedavisi de tam tersidir, bambaşkadır.
Bambaşka. Hatta hatırlıyorum, şimdi siz söyleyince hatırladım. Tabii gerçekten uzun yıllar geçti, çok uzun süre geçtiği için çok zor hatırlıyorum ama tüberkülozda eğer diğerinin tedavisini uygularsanız tüberküloz çok tatsız yerlere gidebiliyordu.
Tabii ki, tabii ki.
Diğerinde ise yine sıkıntılar olabiliyordu. Peki biyopsiyi aldık, iyi bir patoloğa gönderebildik. Çok şükür iyi bir çalıştığımız ekip var ve bize kanser değil dedi. İlk önce bunu söylemesini istiyoruz.
Tabii ki kanser değil diyecek.
Kanser değil bu. Tamam. Sonra dedi ki evet bu bir idiopatik mastit ya da işte granülomatöz mastit.
Tamam.
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi ne yapacağız? Burada artık tedaviye başlayabiliriz.
Hı hı.
Hani tabii idiopatik granulomatoz mastiti diğer granulomatoz mastitlerden ayırmak gerekiyor ama hani teknik şeyler onlar, oralara girmeyeceğim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İdiopatik granulomatoz mastit tanısını koyduk.
Koyduk.
Evet, şimdi burada eskiden gelen pek çok aslında tedavi yaklaşımları var.
Hı hı.
Hani en basiti nedir? Tedavisiz takip et, izle ve gör.
Hı
Hiçbir şey yapmadan. Benim asistanlığım zamanında mesela çok uygulanan yöntemlerden bir tanesiydi. Hastalar takip edilirdi. Ne olurdu? O kitlelerden işte biyopsi yapılan yerlerden akmaya başlardı hastaların.
hı.
Apse akmaya başlardı.
Apsenin de özelliği kültür alırsınız, mikroorganizma üremez. En önemli özelliği o mesela.
Hı hı. Hı.
Apseler akmaya başlar. Akar, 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 yaralar açılır vesaire. Sonra onlar kendiliğinden toparlar, iyileşir. Bir kısmı, bir kısmında işte diğer birkaç tane daha çıkar falan.
Hı hı.
Hani öyle bir seyir. Evet, bir kısmı düzeliyor, bir kısmı düzelmiyor ya da çok uzun bir zaman alıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bir diğer tedavi yaklaşımı, evet bu alanları çıkartalım cerrahi olarak denmiş zamanında.
Hı hı. Onu o kabul edilmiyordu diye hatırlıyorum ben ama.
Onlar çıkartılmış ama nüks oranları çok yüksek. Yaklaşık %60'lara yakın bir nüks oranı var. Terk edilmiş, kullanılmayan memenin tamamen alınması ama yani bunu üzülerek söylüyorum. Hala günümüzde bazı yerlerde memenin tamamen alınması öneriliyor bu hastalara.
O benim arkadaşımın başına o gelmişti. Anlatmıştım size. İşte başka bir hekimde böyle bir şey niyetlenmiş, böyle bir şey. Tabii ki hekim arkadaşımız elinden geleni yapmak için yapmıştır diye tahmin ediyorum.
Yani hani
Ama ben onun üzerine sizden yardım istemiştim.
ama işte tedavide yeri yok günümüzde.
Yok. Evet.
Peki hani şu an ne yapıyoruz? En iyi sonuç aldığımız şey steroid, yani kortizon tedavisi.
Hı hı.
Şimdi steroid tedavisi ne yapıyor? Bağışıklık sistemini baskılıyor.
Evet.
Ve kitle yavaş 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 küçülmeye başlıyor.
Hı.
Kayboluyor.
Evet.
Büyük oranda da tekrar etmiyor. Nüksetme ihtimalleri cerrahiye göre ya da hiçbir şey yapmadan takip etmeye ya da diğer tanımlanmış tedavilere göre çok çok daha düşük.
Tedavi.
%10'lar, %15'ler seviyesinde.
Süper.
Gayet iyi sonuç alınıyor. Şimdi geriye dönüp bakıldığı zaman hani bizim otoimmün dediğimiz bir hastalık grubu vardır.
Hı hı. Kendi sistemimizin kendimize savaş açması gibi.
Aynen, aynen.
Hı hı.
Kendi hücrelerini yok etmeye çalışması vücudun.
Hı hı.
Aslında bu da bir benzeri oluyor. Çünkü bağışıklık sistemini baskılıyorsunuz ve hastalık ortadan kalkıyor.
Hı hı. Kalkıyor. Peki burada muhtemelen en çok sorulan sorulardan bir tanesi steroid deyince hocam steroid kortizon başlayacaksınız. Ben şişecek miyim? Kilo alacak mıyım? Tatsız yerlere gidecek miyim?
Şimdi şöyle, tabii o steroidin kullanılması gereken doz ve süre var.
Hı hı.
Onları çok fazla uzatmamak, aşmamak gerekiyor. Yani bilinçli bir tedavi uygulamak gerekiyor ve hastayı mutlaka bilgilendirmek gerekiyor. Tuzlu, tuzdan ve şekerden uzak olması gerekiyor tedavi sürecinde. Çünkü çok mutlaka gerekiyor.
Diyet desteği muhakkak gerekiyor.
Çünkü çok kolaylıkla kilo alabilir. Hani steroide bağlı zaten vücudunda bir takım değişiklikler olmasını bekliyoruz.
Hı hı.
Ama bunun aşırı olmamasını sağlamak lazım. Onun için de hastayı bilgilendirmek lazım. Hani mesela ortak hastamızda o kadar bilinçli, o kadar iyi bir hastaydı ki hiç kilo almadan
Hatta verdi diye biliyorum ben.
tabii hani o süre tabii o süreci tamamladı ama hani buna dikkat etmediği zaman hasta gerçekten hani görüntü olarak, şekil olarak bozukluklar ortaya çıkıyor.
O tuza o kadar dikkat etti ki steroid kullanmasına rağmen.
Ama hani korkacak şeyler değil bunlar. Bunların hepsi geri dönüşlü.
Evet.
Çünkü uzun süreli bir steroid kullanılmıyor orada. Kısa süre kullanıyoruz.
Hı hı.
Tedavi bitiyor ve tedavi bitiminden sonraki 3-6 ay arasında tamamen eskiye dönmüş oluyor. Ama tabii burada hani hastanın diyabetinin olmaması gerekiyor ya da ailede bir diyabet olmaması, yani diyabet hikayesinin olmaması gerekiyor. Hani dikkat edilmesi gereken hani bir takım faktörler var. Hani onlara göre belirleyip hastayı tedavi etmek gerekiyor bunlarda.
Anladım. Abi çok teşekkür ederim. Yani hem idiopatik mastit hem de granülomatöz, daha doğrusu hem periduktal mastit hem de granülomatöz mastit hakkında çok detaylı bilgiler verdim.
Rica ederim. Periduktal.
Muhtemelen çoğu hastamızın ve takip eden, korkan, aslında kanser nedeniyle korkan hastamızın bu konuda çok yardımı olacaktır. Tabii ki bunların en önemlisi bu tür şikayetleriniz varsa en yakın hekime başvurmanız, bu konuda deneyimli, sizlere yardımcı olabilecek hekimlere başvurmanız ve yardım istemenizdir. Çok teşekkür ediyorum abi bu konu hakkında bizi bilgilendirdiğiniz için tekrardan.
Rica ederim.
Bu tür videoların, bilgilendirme videolarının devam edebilmesi için lütfen bize destek vermeyi unutmayın. Osman Hocam, abim gibi hekim abilerimi, büyüklerimi ve küçüklerimi çağırabilmem için sizlerin desteğine ihtiyacım var. Beğenmeyi ve takip etmeyi lütfen unutmayın. İyi günler.